Şu an Kars merkezde çekimlerimiz devam ediyor. Şu an biz nereye geldik? Metin Bey Peynircilik'te yöresel ürünlere geldik. Yani inek ürünlerinin olduğu yere geldik. Gel değerli kameramanım. Arkadaşlar şu an şu mekanın güzelliğine bakabilir misiniz? Selamun aleyküm.
Selam, hoş geldiniz.
Nasılsınız hocam? Şu an neredeyiz?
Metin Bey peynirci.
Metin Bey Peynirci'deyiz, Kars'tayız. Yöresel ürünler mi hocam?
Evet hocam, yöresel.
Burada neler yapıyoruz ya da neler satıyoruz?
Hocam şöyle tadına baktığım.
Gel kardeşim. Şu an bu ne dostum?
Bu eskaşar.
Kaşar mı?
Eskaşar peynirimiz.
Ez kaşar.
İki yıllık eskaşarımız. Bu ürünleri biz kendimiz üretip satıyoruz. Kendimiz üreticiyiz. Kendi fabrikamız var.
Arkadaşlar siz de bu yöresel ürünlerden tatmak istiyorsanız, ne kaşardı hocam?
Eskaşar.
Ez kaşardan tatmak istiyorsanız
Eskaşarımız var. Gravyer peynirimiz var. Şu gravyer peynirimiz. Şöyle tadına bakalım.
ve şu gravyer peynirden tatmak istiyorsanız
Gravyer peyniri şu.
ve bu bin bir çeşit reçel ürünlerden ve yöresel ürünlerini almak istiyorsanız nereye geliyorduk?
Metin Bey peynirciliği.
Neydi sloganımız değerli takipçilerim? Çıkın çıkın gelin. Takipte kalın. Hoşça kalın.